Üçüncü harfimiz peltek Z harfimiz. Evet, onun da örnekleri mesela zeki, mesela zihin, zevk, zillet, zerre, zelil, rezil gibi kelimeler. Bakın hep kullandığımız, en azından manasının ne olduğunu çok iyi bildiğimiz kelimeler. Bunlar da Arapça asıllı kelimeler arkadaşlar. Biz bunların haricinde Türkçe asıllı olan kelimelerde peltek Z harfini de asla kullanmıyoruz. Yazalım bunları da. Zeki, zihin, zevk, zillet, zeki, zihin, zevk, zillet, rezil. Daha sonra mesela zerre, gibi kelimeleri buna örnek olarak verebiliriz. Demek ki bizim Osmanlı Türkçesinde Türkçe asıllı kelimelerde kullanmadığımız, kullanamadığımız üçüncü harfimiz peltek Z harfimizmiş arkadaşlar. Birincisi peltek S, ikincisi H ve üçüncüsü peltek Z harfimiz, yani Zel harfimiz.